Merhaba arkadaşlar, Milli Savunma Üniversitesi'nin 2019'daki sınavı geçen hafta yapıldı ve iki tane benzer soru yakaladık arkadaşlar ve çok benziyor. Şimdi göstereceğim. Birincisi ÖSYM, bu soruları ÖSYM hazırlıyor biliyorsunuz. Köprüyü vermiş, ayaklarını açmış, açı vermiş ve bununla ilgili soru sormuş. Aynısını sormuşuz. Bakın şekli de aynı. Bakın açıları vermişiz, uzunluğu vermişiz ve bununla alakalı sorular sormuşuz. Geometri sınavı soru bankası sayfa 35 4. soruymuş arkadaşlar. Soruyu görüyor musunuz? Şekliyle duruşuyla tıpatıp aynı. Bakalım orada mı soru? Sayfa 35 4. soru. Gel bakalım. Hemen bakıyoruz. Sayfa 35 4. Gördünüz mü? Tak, soru burada. Evet arkadaşlar, boşuna sınav ikizi demiyoruz. Bu birincisiydi. İkincisini de göstereyim hemen. Fırlatıyorum. Bakın ÖSYM ne yapmış? ÖSYM masa vermiş. Bir masa örtüsünü sarkıtmış. Bununla ilgili alan sormuş. Ve dikkat edin, 6 birim uzunluktan bahsetmiş. 6 birimden fazla olduğuna göre diye 6'yı kullanmış. Masa örtüsü sarkıtmış. Biz ne yapmışız? Masayı koymuşuz. Örtüyü sarkıtmışız. Ve uzunluğa bakar mısınız? 6. Uzunluğu da 6 olarak kullanmışız arkadaşlar burada. Tabii biz 4 taraftan değil bir taraftan sarkıtmışız. Burada da alan soruyor. Burada da alan soruyor. Bunu da hemen görelim. Sayfa 62 7. soru. Sayfa 62. Evet, tak burada. Evet, iki soru yakaladık arkadaşlar. İnşallah hedefimiz TYT'de de matematikten yakalamak. Çünkü burada da yeni nesil sorular var. İki tane soruyu MSÜ'de yakaladık. İnşallah TYT'de de yakalarız. Dediğim gibi boşuna sınav ikizi demiyoruz. İnşallah aldığınız kitaplardan çok çok faydasını görmüşsünüzdür diyorum. TYT'de yakalarsam tekrar burada yayınlayacağım arkadaşlar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.